Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile oyun oynayacağım. Bu sefer Miramar haritasında oynuyorum. Yine tanımadığım insanlarla oynuyorum. Bunlarla anlaşacağımı umut ediyorum. Adam var mı diye şöyle bakıyorum. Adam şu an var. Bir tane var. Ama o 3-4 olacaktır. Eminim bundan. Hemen şöyle lootlayayım. Gerçi o adamı direkt öldürsem mi acaba? Direkt gidip. Şuna bir al bakayım. Nerede lan bu adam? Ha, orada. Galiba bot bu. Öl daha işte, öl, botsun ya. Tamam. Uzi var burada. Şunu alalım. Güzel. Ya kardeşim burada niye M416 yok? Yani. Oğlum şimdi oyun bitene kadar anca olurum. Adam yok oğlum, sen kime ateş ediyorsun ya? Kime ateş ediyorsunuz siz? Varmış lan. Vurdum. Tamam lan, sıkmayın öyle şey gibi sıkmayın. Ha, vur gibi sıkmayın adama.
Ben öldürdüm ama. <laughs> Çok iyi. Şu üste mi çıksam diyorum şuraya doğru. Yine var birisi. Bayramdan ses geliyor. Bir dakika. Yürü git çomar. Lan rahat dur, ne sıkıyorsun? Dur. Yumruk atma. Ha, bir tane daha geliyor. Güzel. Çok iyi oynuyorum şu an. Öldü o. Ne yapıyor lan bunlar? Hasta mısınız oğlum? Bana ne ya, kurtarmıyorum. Adam var yine, bir tane daha var. Bak orada şu an. Gördüm herifi. Evin oradaydı. Evet, orada. Galiba bot bu da. Evet. Çok iyi. Azıcık kolsuzluk var ama olsun. Yine 5 kişi öldürdüm yine. Şimdiden. Bana bomba atarsan cidden sizi şey yaparım. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Şu an 20 kişi kaldı. Ama hala adam görmüyorum. Alan çok büyük şu an. Çatışma olsun, hemen geçeceğim.
Aa, şuraya loot düştü. O zaman alan şu tarafa haralacak. Yani şu an adam görmek istiyorum ve vurmak istiyorum. Etrafta adam yok şu an ya. Çıkmıyor. Kardeşim neredesiniz? Neredesiniz? Koş şöyle. Ha dur. Gördü diyor, düşman görüldü diyor. Koş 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 koş. Koşarım ben, koş koş koş. Nerede? Lütfen söyleyin. Adam vurdu bak. Nerede şu an? Başka var mı? Şöyle bir kontrol edeyim etrafı. Nereden sıkıyor? Ha orada. Vurdum.
Güzel. Çok iyi. Ha, şu kim? Adam değilmiş o. 13 kişi kaldı. 6 leşimiz var şu an. Drop'u tam kafamın üstüne atacak herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Dur bakayım. Oo, işaret bir şey varmış adamda. Reis. Ha, kar da varmış. Dur, kar mı alsam acaba? Yok. Ha, öyle işte tam kafamın üstüne değil ama önüme at. Şeye ihtiyacım yok. Kara. Koş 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 koş. Şuna bak. Çantada yer yok diyorsun da. Nasıl yer yok, ben onu anlamadım. Tak şuna. Bomba atarsan öldürürüm seni çocuk. Bir şey atamazlar, boş ver. <laughs> Güzel. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bunlar beni öldürecek. Kaç. Ölmeyeceğim size. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Daha gelirsen bir daha atarım.
Yürü git, gelme buraya. Kaybol. Köpekler sizi. Kim sıktı lan bana? Ha, orada. Çok iyi. Bomba var mı? Bomba. Şunları öldüreyim. Yok mu bomba? Var. Bas. Uzaklar bana zaten. Ben kendim öleceğim. Beni takım arkadaşım falan. Güzel, çok iyi. Bir tane kaldı. Yes, işte bu be. 11 leş. Çok iyi oynadım be. Evet arkadaşlar, benim takım arkadaşlarım hain olmasına rağmen tam bana bombayı atacakken kaçtım. Kurtardım kendim ve onun hırsıyla yani iki takımı tek başıma aldım. Harika bir maç oldu kendi açımdan. 11 leşle bitirdim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.